Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır baklavalık yufkayla el açması lezzetinde bir baklava tarifi hazırladım. Benim gibi baklava yufkası açamayanlar için muhteşem bir tarif. Buyurun yapımına geçelim. Baklavanın yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye 4 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı suyu alıyorum. Şeker erimeye başladıktan sonra güzelce karıştırıyorum ve kaynamaya başlamadan hemen önce içerisine çeyrek limonun suyunu sıkıp kabuğuyla beraber tencereye atıyorum. Daha sonra orta ateşte 15 dakika boyunca şerbetimi kaynatıyorum. Şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Öncesinde şerbetimizi hazırlayacağız, soğutacağız ve tatlımızı yapacağız. Kesinlikle sıcak şerbet kullanmıyoruz. Tam 15 dakikadır şerbeti kaynatıyorum. Hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Şerbetimiz hazır. Hemen soğumaya alalım ve baklavamızın yapımına geçelim. Baklavamız için hazır el açması baklavalık yufka kullanıyorum. Bunlar marketlerde satılan baklavalık yufkalardan değil. Öncelikle onu belirteyim. Ben bunu internetten sipariş verdim. Bu şekilde paket halinde geliyor ve bir paketten koca bir tepsi baklava çıkıyor. Bugün ben sizlere burma baklava hazırlayacağım. Sizler dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha önce de paylaştığım bir tarifim var. Dilerseniz bülbül yuvası şeklinde de baklavaları hazırlayabilirsiniz. Paketi açtıktan sonra kullanacağımız kadarını ayırıp diğerini bezin içerisine alalım ve kenara alalım. Kesinlikle kurumaması gerekiyor. Ve hemen yağımı hazırlıyorum. 200 gram tereyağını eritip üzerindeki köpüğü aldıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Yağımız hazır. Hemen cevizleri de göstermek istiyorum. Cevizlerin de bu şekilde incecik çekilmiş olması gerekiyor. Kalın çektirirseniz yufkayı sararken yufkalar yırtılabilir. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi kullanacağım tepsinin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar hazırladığım yağdan döküyorum ve tepsinin her tarafını güzelce yağlıyorum. Kullanmış olduğum bu tepsi 800 gramlık baklava tepsisi. Baklava tepsisini yağladıktan sonra kenara alıyorum ve hemen 2 adet yufkayı tezgaha alıyorum. 2 adet yufka kullanacağız. Her defasında ikişer ikişer saracağız. Hemen sizlere oklavamı da göstermek istiyorum. Bu baklavayı sararken böyle ince bir oklava olması gerekiyor. Kalın oklavalarla bu işlemi yapamazsınız. Biraz zor olur. Bu şekilde ince bir oklava kullanmak lazım. Yufkaların üzerine ince çekilmiş cevizden serpiştirdikten sonra uç kısmına oklavayı yerleştiriyorum ve rulo yapıyorum.
Rulo yaptıktan sonra her iki uç kısmından bastırıyorum ve ortada büzüştürüyorum. Daha sonra oklavadan çıkartıp yağlanmış tepsiye alıyorum ve uç kısımlarını biraz açıp tepsinin boyutuna getiriyorum. Bu yufkalarla yapılan baklavaların el açmasından emin olun hiçbir farkı yok. Bunu bu şekilde sipariş edip buzluğa atabilirsiniz ve dilediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Ben genelde baklavayı yapıp pişiriyorum, şerbetliyorum. Daha sonra buzluğa atıyorum ve çıkarttığım zaman ilk günkü tazeliğini koruyor. Sizlere de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten el açması lezzetinde muhteşem bir baklava oluyor. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Dediğim gibi ben bu defa burma baklava yaptım. Sizler dilerseniz daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Aynı yufkalarla bülbül yuvası baklava tarifim de sayfada mevcut. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Tüm yufkalar bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Başta da dediğim gibi bir paket yufkadan bir tepsi dolusu baklava çıkıyor zaten. Hepsini tepsiye dizdikten sonra şimdi de artık dilimleyeceğim. Dilimlerini dilediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Ben 4 parçaya böldüm. Önce ortadan 2'ye, daha sonra da her bir parçasını 2'ye bölerek 4 parça yaptım. Dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Dakikalar içerisinde sarıp hazırlamış olduğumuz baklavalarımız artık yağlanıp pişmeye hazırlar. Hazırladığımız yağdan kaşık kaşık her dilimin üzerine dökerek baklavaların hepsini güzelce yağlayalım. Yağın hepsini döktükten sonra tepsiyi şöyle aşağı yukarı yapıp yağın her tarafa yayılmasını sağladım. Sonradan baktım ki yağ gözüme az geldi. Yarım su bardağı daha sıvı yağ ekledim. İlk etapta tereyağın içerisine bir su bardağı eklemiştim. En sonda yarım bardak daha kullandım. Yani toplamda 200 gram tereyağı ve 1,5 su bardağı da sıvı yağ kullandım. Baklavayı yağladıktan sonra hemen fırına pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtmadığım 170 derece alt üst ayar fırında 50 dakika boyunca pişirdim. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. 50 dakikanın sonunda baklavayı fırından aldım ve hiç beklemeden buz gibi şerbetiyle buluşturuyorum. Bu kısmı kesinlikle atlamayalım.
Tatlımız sıcak, şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Korkmayın, baklavanız çıtır çıtır olacak. Aynı zamanda şerbetini de çok güzel bir şekilde çekecek. Baklavayı soğuttuktan sonra şerbeti dökerseniz baklava şerbeti çekmez, içine işlemez. Bunu yapmayın lütfen. Fırından çıkarır çıkarmaz henüz çok sıcakken buz gibi şerbetiyle buluşturun. Zaten çok kısa bir sürede şerbetini çekecek ve emin olun çıtırlığından hiçbir şey kaybetmeyecek. Baklavanın şerbetini döktükten sonra 2 saat kadar dinlendirdim. Vaktiniz varsa 3-4 saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için hemen süsleyip sizlere son halini de göstermek istiyorum. Hazır yufkalarla el açması lezzetinde muhteşem bir baklava oldu. Bu tarifi bir kere yapın, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Hem yapımı çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizler de benim gibi baklava yufkası açmakta zorlanıyorsanız bu tarif sizin favoriniz olur. Baklavayı bu şekilde şerbetledikten sonra buzluk kaplarına dizip buzluğa atacağım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere hazır yufkalarla el açması lezzetinde muhteşem bir baklava tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.